Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, verdiğim küçük bir aranın ardından tekrar sizlerle beraberim. Dostlarım, biliyorsunuz sezon üç bitti ve artık dördüncü sezonumuz olan Gizli İsyan sezonu olan Veiled Uprising sezonu artık başladı. Gerçekten müthiş ögelerle bizlerin karşısında. Diğer önceki videolarımızda olduğu gibi hem Battle Pass'i açacağız hem de bu güncellemeyi birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden Battle Pass'in ilk karakteri olan Reaper Tarz Suikastçı ile başlıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar getirilmiş en güzel Reaper kostümü olabilir gerçekten. Diğer Reaper kostümlerinin hepsinde şey vardı. Tek bir lazer göz şeklindeydi ama bunun iki gözü var. Ayrıyeten sanki böyle efsanevi karakter olmaya çok yakın bir kostüm. Gerçekten abartısız söylüyorum. Reaper Ashura kostümünden kat ve kat güzel. Pelerini de harika. Ya sanki böyle şey gibi olmuş. Hitman'e benzemiş açıkça. Ne yalan söyleyeyim. Ben beğendim. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir. Devam edelim. İlk silahımız olan Manowar çevir sesi. Manowar deseni, yani anlaşma standardı desenine çok benzese de harika göründüğünü söylemeliyim. Bildiğiniz üzere az mühimmat ile yüksek hasar veren bir silah. Gerçek manada kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum orta menzilde. Bu silahın deseni de tabii ki de ayrı bir güzel. Manowar desenimiz de bu şekilde. Bir tane profil kartımız var, Zehirli Sıyrık isimli. Güzel duruyor. Ya çok havalı da değil ama çok kötü de değil. Sevdiyseniz kullanın derim. Benim hoşuma gitti ama ne yalan söyleyeyim. Küçük bir ça- sırt çantamız var. İsyancı çantası. Gerçi Battle Pass'teki yani sırt çantaları pek güzel tasarlanmıyor son bir iki üç sezondur. Ben beğenmedim arkadaşlar. Zaten karakterime çanta takmıyorum. Eğer kullanıyorsanız siz, ben bir şey diyemem. Küçük bir profil resmimiz var. Kutlama iç içkisi. Reaper'ın bulunduğu güzel bir profil resmi. Gayet de havalı olduğunu söyleyeyim. Zaten Battle Pass'te yer alan profil resimleri gayet de havalı oluyor. İkinci karakterimiz olan Şövalye Vahşi. Siz zaten Call of Duty Cold War serilerinden tanıdığımız bir karakter. Ayrıyeten kendisi gayet de havalı görünüyor buradan bakınca. Efsanevi karakter ve hakkını da vermek lazım Call of Duty Cold War'da. Ve mükemmel de gözüküyor. Ha, yaldızlı renkli karakterlerdense ben böyle bir karakter gelmesini tercih ederim. Tamamıyla soğuk iklim askeri olarak tasvir edilmiş kendisi. Yani kullanılmaya değer. Bunu söyleyebilirim. Siz umarım ki bir voice line'ı vardır yani. Tek beklentim o. Ve sırada Battle Pass'in en gözde silah deseni beyefendinin tutkusu Kilo yüz kırk bir. Gerçekten mükemmel bir efsanevi desen görünümüne sahip. Tek eksiği birazcık ışıklar ve öldürme efekti yani. Bunu ne yalan söyleyeyim. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Zaten bu sezon getirilen bütün silahlar Iron Sight'ları çok güzel bir şekilde tasarlandı. Bu silahın da Iron Sight'ı mükemmel. Yani sızıntı videolarından baktığım kadarıyla.
Zaten severek kullanan biri olarak bu kadar güzel bir desenle birlikte kullanmak kilo severlerin ve benim de gerçekten hoşuma gidecek. Tek eksiği dediğim gibi biraz ışık ve efekt, yani efsanevi desen olmaya ramak kalmış şurada. Devam edelim arkadaşlar. Yeni Battle Royale sınıfımız Sonic Patlama. Sonic Patlama aslında sezon sezon üçte geleceğinin söylentileri vardı ama nasıl bir işleviye sahip olduğu bilinmiyordu. Ve ben de size yanlış bir bilgi vermek istemedim açıkça, yani ne olduğu belli olmadığı için. Kendisinin nasıl bir şey olduğunu biliyoruz. Şok dalgasının özelliği ise belli yarattığı şok alanıyla sizi bir süreliğine mermilerden koruyan, ayrıyeten rakibinize de hasar veren bir Battle Royale sınıfı olarak karşımızda. Ha, ne kadar kullanışlı olacak ancak bunu elimize aldık kullandığımız zaman öğrenebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane silah süsümüz var. Mekanik yarasa. Ha, ben silahlarımda çok fazla böyle süs kullanmayı sevmiyorum. Ha, fena da durmuyor da. Ya, bana hitap etmiyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Devam edelim. Bir tane emojimiz var. Ne yapıyor? Oo. Tiyatro maskeleri. Bayağı metamorfik olmuş. Bayağı sürrealist bir çalışma olmuş. Ya son zamanlarda Battle Pass'lerdeki emojiler gayet güzel oluyor. Benim hoşuma gitti. Kullanacağım bunu kesinlikle. Bu tip emojiler de zaten battle, çarklarda yer alıyor. Ve yeni silahımız arkadaşlar O T S sıfır dokuz. O T S sıfır dokuz hafif makinalı bir silah olmasıyla birlikte gayet de kullanışlı ve A D S mermi yayılımı az olan bir silah. Elbette ki bu silahın kilidini açtığımızda test edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin bu konuda. Devam edelim arkadaşlar sıradan. Bir tane avatar çerçevemiz var elbette. Sarı, kırmızı güzel bir avatar çerçevemiz var. Gayet de hoş duruyor. Avatar çerçevenizi de kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. O ne ya? Atlayış tulumu. Abi jet tipi, tipi şeklindeki bir atlayış tulumunu ben ilk defa görüyorum. Çok güzel yalnız. Ben ilk defa görüyorum ya. Bu sezonun gerçekten ilginç ve sürprizlerle dolu olacağını söyledim ama ben bu kadarını beklemiyordum ya. Jet şeklinde atlayış tulumunu ben ilk defa burada görüyorum. Genellikle bildiğimiz klasik atlayış tulumu var ama jet tipi atlayış tulumu hiç gelmemişti bugüne kadar. Ne yalan söyleyeyim, bayağı şaşırdım. Ve güzel bir Battle Pass. E sırada Lapa Savaş Çığırtkanı var. Sarı böyle nasıl diyeyim efsanevi L K'ın desenine çok benziyor açıkça. Tek farkı dediğim gibi biraz efekt. Yani bu seferki silahlar biraz efsanevi silahlara gerçekten çok benziyor. Tek eksikleri efsanevi silahlarda bulunan bazı efektler ve ışıklandırmalar. Ya elbette ki Lapa zaten oyundaki en kullanışlı S M G'lerden bir tanesi. Kendisi düşük sekmesi ve uzun menziliyle ortaya çıkıyordu. Zaten ikinci sezondan da buff'lı, hala da bu özelliğini koruyor. Bence Lapa'yı bu deseniyle beraber büyük bir nerf almadan önce kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Sırada ise Battle Pass'imizin üçüncü karakteri olan Amerikan Bulldog İç Kızıl vardı. Arkadaşlar bunun neresi kızıl? Allah için ya. Her neyse.
Ve Amerikan Bulldog'un deseni yani ben çok beğenmedim açıkçası. Ya sürekli aynı tip yani karakter, sadece üstü boyanıyor. İki parça zırhından bir şeyler değiştiriliyor. Yani tek vasfı bu. Ha, sevenleri vardır, bir şey diyemem. Ama dediğim gibi Amerikan Bulldog'un bu deseni maalesef hiç benim hoşuma gitmedi. Yani bir farklılık olmasını bekliyorsunuz ama ya pek de farklı bir desen değil açıkça. Aynı desenin üstünü sadece boyuyorlar. Tıpkı Helen Park'ın kostümleri gibi ya. Saç, gözlük aynı. Sadece kostümü ya üstünde giydiği kıyafet değişiyor ya da bir yerlerinin rengi değişiyor. Neyse yani American Bulldog çok hoşuma gitmese de bu Battle Pass'te güzel gitmiş açıkça. Olan Bizon Yaldızlı Şafak da bu destansı desen değil bence arkadaşlar. Altın deseninin bence bize destansı silah diye ittirilmiş hali. Yani çünkü sıradan Bizon'un üstüne iki altın kaplama eklemişler. Onu da bize yani silah diye yutturmuşlar. Ne yalan söyleyeyim. Yani ha altın desenini açmışsın Bizon'un, ha bunu almışsın. Bence hiçbir farkı yok. Ha Bizon gerçekten kullanışlı mı? Kullanışlı. Menzili uzun, geniş mühimmat falan vesaire. Kullanışlı ama yani silah deseninde hiçbir orijinallik yok maalesef. Ne yalan söyleyeyim. Benim hoşuma gitmedi. Devam edelim arkadaşlar sıradan. Güzel, e, son olarak son bir iki ödülümüz kaldı. Sırada ise D R H Korkunç Gece. Belki de en güzel D R H desenlerinden bir tanesi. D R H'ın bu deseni gayet kullanışlı. Yeşil, gri'nin müthiş uyumuyla bizim karşımıza çıkıyor elbette ki. Ha, D R H bu sezon buff aldı. Atış hızı ve nişan alma süresi iyileştirildi. Bu sayede en kullanışlı saldırı tüfeklerinden bir tanesi. Tıpkı Manovar gibi az mühimmat ile yüksek hasar verme mantığına dayanıyor. O T M şarjörü takarak bunun etkisini daha da arttırabiliyorsunuz diyelim. Ve diğer aşağıda artık burada noktaya koyalım. Battle Pass'imizin de son karakteri olan Dame Zehirli Pençe. Dame Zehirli Pençe belki de en güzel k-, karakterlerden biri bu Battle Pass'in içerisindeki. Harika görünüyor. Dame ilk defa Battle Pass'te yer alıyor. Genellikle kendisini Çark karakterlerinde görüyoruz. üç kostümü var Çark karakterinde yer alan. Bu da Battle Pass'te yer alan dördüncü kostümü. Yeşil, gri, siyah gayet de ma-, güzel bir uyumla bizlerin önüne servis edilmiş. Yani Dame'in de zaten sadist bir karakter olduğunu biliyorsunuz. Ona da atıfta bulunarak gotik bir kostüm olarak karşımıza sunulmuş bizlerin. Evet dostlar, Battle Pass ödüllerimiz aynen bu şekildeydi. Şimdi bu ise bir günlük ödül giriş takvimimize göz atalım arkadaşlar. Elbette ki günlük ödül giriş takvimimizde gayet güzel ödüller de var. Ee, Prophet'in kendisine ait zırhı var arkadaşlar günlük ödül takvimimizde. yirmi dördüncü gününde oturumu açarsanız oyunda Prophet'in bu kostümü gayet güzel bir şekilde tasarlanmış yaldızlı ruh kostümü. Genel olarak kendisini nadir karakter olarak servis etseler de bu kostümünün gayet güzel olduğunu içtenlikle söylemeliyim. Eğer ki ben karakter istiyorum ücretsiz, benim Battle Pass almaya gücüm yok diyorsanız aylık oturum takviminde yirmi dört gün giriş yaparak üst üste bu şekilde bu kostümü de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Elbette ki revize ödüllerimiz de var.
Güncellemeden önce eğer yerinizi ayırttıysanız burada belirtilen ödülleri de alabiliyorsunuz. Ben önceden almıştım arkadaşlar. Ee, sizler zaten alırsınız güncellediğinizde. Şimdi dostlar, savaş bileti kasamızda yer alan yeni sezonumuza bir inceleyelim sizlerle birlikte. Yeni düzen savaş bileti kasamızda artık mevcut. Spectre, Prophet, F T L, David Mason ve yanında silahlarıyla birlikte ek üç yüz altmış C P karşılığında alabileceksiniz. Eğer bu sezonu almadıysanız veya kaçırdıysanız veya ilk defa duyuyorsanız, karakterleri ve silahları beğendiyseniz rahatlıkla buradan alabilirsiniz. Benim tavsiyem tabii ki de almanız. Bu sayede gayet güzel silahların da sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Son olaraktan da Kara Kuvvetleri aboneliğine bir göz atalım arkadaşlar. Rivals yıkım kostümü işte karşınızda. Genel olarak Call of Duty Mobile serilerindeki orijinal karakterler Kara Kuvvetleri aboneliğine getiriliyor. Ha, gayet de güzel görünüyor bu kostümü. Arabulucu severler için Kara Kuvvetleri aboneliğinde de bir tane arabulucu desenimiz var. Son olaraktan da aboneliğe özel bir sırt çantamız var. Eğer ki üç yüz altmış C P harcamadan ben açmak istiyorum diyorsanız savaş biletini ek elli T L karşılığında Kara Kuvvetleri aboneliğiyle de kilidini açabilirsiniz. Artık sizlerin beklediği o an geldi. iki bin yirmi üç yılı sezon dört Veiled Uprising Gizli İsyan sezonunun Battle Pass'ini artık sizlerin huzurunda açıyoruz arkadaşlar. Açacak arkadaşlara da hayırlı olsun şimdiden. Hepimize hayırlı olması dileğiyle. Şöyle açıyoruz artık üç yüz altmış C P ile. Evet, ilk dört ödülümüzün kilidi de bu şekilde açıldı. Reaper'ın kostümü harika görünüyor. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Manowar'ın deseninin kilidini de açtık. Gayet güzel. Ya buradan bak yakından bakınca da gayet estetik göründüğünü söylemeliyim. Devam edelim. Bir tane de sıradan desenimiz var. Onu da kilidini açtık. Bir tane Holger deseni ve profil kartımızın da kilidini açtık. Evet dostlarım, videoyu bitirmeden de önce ufak da bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Siz istediniz, ben de yaptım arkadaşlar. Bütün abonelerimize hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım, Yıldız Filosu isimli klanımıza katılabilir. Ayrıca Discord sunucumuza da gelerek belli ayrıcalıklardan siz de faydalanabilirsiniz. Özellikle klan üyeleriyle belli etkinlikler yapmayı planlıyorum. Bu yüzden hem klanıma hem de Discord sunucuma gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sayımız az biliyorum ama zamanla sizlerin katkılarıyla birlikte gelişeceğiz. Bu da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sezon dört Veiled Uprising sezonunun hem Battle Pass'ini açtık, hem ödüllerini inceledik, hem de güncellememizi de şöyle bir değerlendirmiş olduk. Sizlerin bu sezon hakkındaki yorumu nedir veya beklentilerinizi karşıladı mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca algoritmaya da destek olmak için yorum da yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.